Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Onu ben bilmiyorum.
Tek hesaplaşma ilk girelim. Ben böyle ortalarda doğmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle geliyorlar. Direkt alıyorlar beni mesela bunun gibi. Sonra Edgar kardeş kafasını dövüyor tabi. Bizim de moralimiz bozulmuyor. İyi yapıyor.
Abi bilmiyorum ya. Sekiz bin lira kaça var? Bin lira kaça bin lira kaça var? Sekizden aşağı tam yirmi beş lira yapar. Hiçbir mecmuada şey falan yok. Hiçbir mecmuada yok.
Dost olduk arkadaşlar.
Araba
İnşallah şu şeri seni alır.
bir çocuğu aramış yok o mecmuayı.
Neyse başka oyuncuyla oynayalım. Bu arada arkadaşlar bana iki tane yeni karakter çıktı peş peşe. Amber'le ben de oynayayım.
Bir poşette bana elma al. Telefon kaç milyon yaparsın? seksen milyon, on milyon yaparsın. Ne yapar? Parayı hepsini alır. Doğru mu? On lira gidiyorlar. Şimdi bir milyon taksiye bineceğim. Araba iki taksiye. Olacak iş mi? Misal yani. On tane koyacağım. Bir milyon araba alacak. Ona da gidip bir
Max kardeş gel bakalım. Max'ı aldık arkadaşlar. Buradan birisi daha geliyor ama mermimiz bitti. Arkadaşlar bu Amber ateş ederken iyi ediyor da mermisi bitti mi tutunmuyor.
Kaç lira var?
<clears throat> Daha yedi kişi kaldı ya maçta. Şurada galiba Daryl.
İçine ben sordum, bana hiç kimseye yaramaz.
Arkadaşlar burayı bilerek mi bırakmış adam? Yoksa biri mi denmiş? Ha, hayır. Arkadaşlar ben burayı anlayamadım. Kök izi de yok ya.
Peşinden taksinin
Arkadaşlar Daryl'la öldük. Neyse bak başka bir hesaplaşma, e, başka bir etkinlikte girelim. Kuşatma olmasın. Buradaki tek hesaplaşmaya bakalım. Burada bu iş görür bence arkadaşlar. Bull'la giriyorum. Girdim. Arkadaşlar burada Bull almamın sebebi herkes dip dibe olduğu için herkes iyi vuracak. Bir de buradan geçiş var. O yüzden hepsini almam için.
Şimdi yapışıyor böyle az dur. Bu
Şurada bir tane Mike var. O bizim başımıza iş açabilir. O yüzden hayır.
Abi donmuş ya. Köşedeki oluyor. Bu abi de biliyor köşede oluyor. Abi ben abi bağırıyor.
Arkadaşlar bur- burada keşke kupa kasılsa eskisi gibi ya.
Dünya ne değil de.
Çok iyi olurdu. Şu Mike'ı almam lazım. Oo, maçta herkes Mike almış. Öldüm lan. Neyse ikincilik de iyidir. Ama kupa kasmadığımız için üzüldüm bunda. Bu arada arkadaşlar şampiyonluk mücadelesi diye bir tane yeni etkinlik gelecek. on beş zaferlik şampiyonluk mücadelesine hazır ol. Arkadaşlarımla oynayabilir veya şans, neyse siz bakarsınız biliyorsunuzdur.
Şimdi onun gibi öbürsüne
Şey oynayalım.
diye
Savaş topu oynayalım.
ne yaparsan şimdi?
Burada Frank alayım. Hepsini dondurur giderim. Buradan kesin geliyor biri. Bu ultiyi doldursam hepsini dondur. Ver topu, ver topu, ver topu. İlk gol bu kadar kolay olamaz ya. İlk gol bu kadar. Ben atacağım lan o gol. <clears throat> Şut çekseydi ben alırdım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu maç biraz fazla kolaydı. Bak, biraz değil, fazla kolaydı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.